Cennette bir köşk görüyor. Zaten Ma'rûfu'l-Kerhî Hazretleri. Şimdi hatırıma geldi. Ma'rûfu'l-Kerhî Hazretleri cennette bir köşk görüyor. Soruyor bu köşk kimindir? Diyorlar İmam Ebu Yusuf'undur. İmam Ebu Yusuf o zaman Bağdat'ın kadısı. Ma'rûfu'l-Kerhî evliyanın reisi. Onun döneminde ondan büyük veli yok. Ondan sonra da kıyamete kadar ondan büyük veli yok. Ma'rûfu'l-Kerhî bu ya. Radıyallahu anh. Sıralı ibadetle meşgul, keşif ehli, onu artık keşfini, kerametini. İttifaklı bir insan. Ama Ebu Yusuf kadı. Yani devletin resmi yani. İmam-ı Azam kadılıktan kaçtı falan ya. Ama Ebu Yusuf'a nasip oldu bu kadılık işi. Ne yapacak? O olma, sen olma, ben olma. Bu sefer yanlış fetva verenlerin de gelme tehlikesi var. Ehil olmayanlara iş düşmesin diye geldi. Şimdi Maruf-u Kerhi gibi bir evliyanın bu durumda İmam Ebu Yusuf'a çok itibar etmesi gerekmediğini insan düşünüyor. Neden? Devamlı Harun Reşid'in sofrasında, devamlı kralların saraylarında bir alim düşünürseniz. Ama İmam Ebu Yusuf öyle mi alimdi? Sonra dedim ki diyor, cennette bir köşk gördüm. Dedim bu köşk kimindir? Efendimiz çok anlatırdı bunu. Li Ebi Yusuf el-Kazi dediler. Kadı Ebu Yusuf'undur. Bime nâle hâzâ? Neyle kavuştu bu cennette köşkler falan? Yani şunu demek istiyor, bize sorsam bu devamlı saraylarda. Harun Reşid'in sofrasında yani bunu. Ahireti sıkıntı diye zannedilir. Neyle kavuştu buna? İnsanlara ilim öğretti, doğru fetvalar verdi, bir de insanların eziyetlerine sabretti. Çünkü bir insan hakikaten Allah için doğruyu konuşup, doğru fetva verip insanları irşada çıkarsa düşmanı çok olur. Onunla uğraşan çok olur. Ona eziyet eden çok olur. Maddi manevi sıkıntı verirler ona. Bunu Allah için milleti cehennemden kurtarayım diye bu işe katlananlar işte dünyadayken müjdelerini alırlar. Onun için Maruf-u Kerhi Hazretleri o zuhurattan yani ayılınca ne dedi adamına? Dedi ki ben dedi İmam Ebu Yusuf'un vefatını yaklaştığını anladım. Bana vefat ederse mutlaka haber et. Yani ben onun için böyle bir şey gördüm. Dolayısıyla mutlaka cenazede bulunayım demek cennetlik olduğu kesin. Cennetlik olduğu kimin kesin? Sonra o zat da diyor doğru gittim diyor. Tabii o zaman nerede? Maruf-u Kerhi Hazretleri Dicle'nin kenarında bir zaviyesi vardı. Uzlet değil. Ebu Yusuf merkezde. Ben diyor gidene kadar tabii o zaman böyle vasıtalar yok. Bir de gittim baktım cenaze çıkarılıyor. Mübarek manen haber aldı. Sonra diyor baktım cenaze, ben şimdi gitsem Maruf-u Kerhi'ye dönsem gelsem ne o kavuşacak namaza?
ne ben kavuşacağım. Bari ben hazır cenaze kılınıyorken ben kavuşayım namaza diye. Ondan sonra kıldı geldi. Ma'rûfu'l-Kerhî Hazretleri dedi, ne oldu? Dedi böyle böyle cenaze çıkarken rastladım. Daha da size kavuşamazdım. Mecbur cenazeyi kıldım. Eyvah! O kadar üzüldü ki Ma'rûfu'l-Kerhî Hazretleri. Ölene kadar bu meseleden hasret çekti. Nasıl Ebu Yusuf'un cenazesine katılamadım? Nasıl Ebu Yusuf? Niye? İşte alim kişi Allah için ilmiyle amel edip, doğru fetva verip, her türlü sıkıntıya katlanırsa abidden üstün oluyor. Yani şimdi burada Ma'rûfu'l-Kerhî Hazretleri, tabii o da ravilerden, muhaddisler ne dersen de Ma'rûfu'l-Kerhi'de hepsi toplanmış. Ama Ebu Yusuf'ta ilim sıfatı öne çıkıyor tabii ki.